Arkadaşlar bugün hani şu iPhone yerine bu çıkmış diye bu. Bunu değiştirseydim. Tam yarın gitmiştim işte. Bugün biz Bartın'a gittik. Bunu değiştirdik. Ama adam suçlu gibi. Bak adam geliyor. Şunu içine şunu koyuyor. Sonra dedi, hazırlıyorum ben diyor. Sonra kapatıyor. Sonra bunu evde açın diyor. Biz evde açtığımda bu da çıkıyor. Aga, arkadaşlar ben bir şey öğrendim. Siz hiç kimseye inanmayın. Sen ailenize inanın ama ablanız şöylerse olmayabilir. Sizi evlatlık aldık diyemez. Çünkü sen yaşadığın evi biliyorsan ve orada doğduysan bu ev artık senindir. Yani sen üvey değilsindir. Ben şu an üvey değilim. Ben zaten çöpten de almadılar. Yani çöpten alanlar varsa yoruma yazın. Ya da bulunanlar yoruma yazsın. Ama kimse yoruma yazamaz çünkü diyorum ki bu bir saygısızlık. Yani saygısızlık küçüklere. Biz bugün bunu gidereceğiz. Bu aynısını yine göstereceğiz. Bunun için yine bu telefon çıktı diyeceğiz. Ve kendimiz alacağız. Aldıktan sonra da kendimiz bakacağız ne doğruysa değiştirmeyeceğiz. O zaman görüşürüz arkadaşlar.